Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Hocanız. Bu dersimizde iklim ve hava olayları ile ilgili soru çözümü yapacağız. Soruları çözmediyseniz videonun altındaki linke tıklayarak testi indirip çözebilirsiniz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Bakalım birinci sorumuza. Isınma ve soğumalar gibi çeşitli etkenler sonucunda yeryüzünde oluşan basınç farklılıkları havanın yer değiştirmesine sebep olmaktadır. Hava her zaman basıncın yüksek olduğu yerden nereye doğru hareket ediyordu? Düşük olduğu yöne doğru hareket eder diyeceğiz. Yatay yönlü gerçekleşen bu hava hareketine de ne diyorduk arkadaşlar? Tabii ki de rüzgar diyorduk. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yerlere sırası ile hangileri getirilmelidir demiş. Zaten bulduk. Birinciye yüksek, ikinciye düşük, üçüncü boşluğa ise rüzgar ifadesi gelmeli. Cevabımız ne oldu bu durumda? D seçeneği oldu arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda devam ediyoruz. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri iklim ile ilgilidir demiş. Bakalım ifadelerimize. Akdeniz bölgesinde yaz ayları genellikle sıcak ve kurak geçer ifadesi iklim ile ilgilidir. Karadeniz bölgesinin doğu kesimlerinde yarın sağanak yağış bekleniyor ifadesi hava tahminidir arkadaşlar. Hava tahmini. Erzurum'da kış ayları çok soğuk ve kar yağışlıdır ifadesi yine iklimle ilgili bir ifade. İzmir'de yarın güneşli bir hava ifadesi ise yine nedir? Hava tahminidir arkadaşlar. Dolayısıyla bizim aradığımız cevap 1 ve 3 olacak. O da hangi seçenekte? B seçeneğinde. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Dünyanın herhangi bir bölgesinde uzun yıllar boyunca gözlemlenen tüm hava olaylarının ortalama veri sonuçlarına ne diyorduk arkadaşlar? İklim diyorduk. Dolayısıyla aradığımız cevap ne oldu? B seçeneği oldu. Hemen diğer sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz. Atmosferde bulunan gazların dağılımını gösteren grafik aşağıdaki gibidir demiş. Verilen grafiğe göre ifadelerinden hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Şimdi grafiğe baktığım zaman bana atmosferdeki gaz oranını göstermiş. Gazların çeşitleri ise oksijen, azot ve diğer gazlar. Bakıyorum grafiğime %78 oranında azot, %21 oranında oksijen ve %1 oranında da diğer gazlar varmış atmosferde. Şimdi biz bu grafiği incelediğimizde ne görüyoruz? Bir öncüllerimize bakalım. Havada en fazla oranda azot gazı bulunur demiş. Evet, en fazla oranda %78 oranında azot var.
Atmosferdeki oksijen oranı karbondioksit oranından fazladır demiş. Bakıyorum oksijen oranı %21, karbondioksit oranı ise %1'lik kısmın içinde, %1 bile değil. Dolayısıyla oksijen oranı karbondioksit oranından fazladır ifadesi de doğru. Havadaki su buharı oranı karbondioksit oranından fazladır demiş. Şimdi %1'lik kısmın içinde hem su buharı var hem de karbondioksit var ama hangisinden ne kadar olduğunu ne yapamıyorum? Grafiğe bakarak anlayamıyorum. Dolayısıyla ben hangilerine ulaşabildim? Sadece 1 ve 2'ye ulaşabildim. Dolayısıyla cevap da A seçeneği olmuş oldu. Yukarıda verilen tabloda hava olaylarından yeryüzüne yakın yerlerde gerçekleşenler tarandığında nasıl bir görüntü elde edilir? Nereye yakın olacakmış? Yeryüzüne yakın olacakmış. Yeryüzüne yakın hava olaylarından burada kim var? Çiğ, sis ve kırağı var. Bu üçünü taradığımızda elde ettiğimiz görüntü C seçeneğindeki gibi olur arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda K ve L şehirleri arasında esen rüzgarın yönü gösterilmiştir. K ve L şehirleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. K şehrinden L şehrine doğru rüzgar esiyor. Rüzgar nereden nereye eserdi arkadaşlar? Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eserdi. Ve yüksek basınç alanı neydi? Soğuktu. Alçak basınç alanı neydi? Daha sıcaktı. Yüksek basınç alanı yoğundu değil mi? Hatırlayalım dersimizi. Alçak basınç alanında yoğunluk daha azdı arkadaşlar. Bakalım şimdi şıklarımız ne diyor? K şehri yüksek basınç alanıdır. Doğru. L şehri alçak basınç alanıdır. O da doğru. K şehrinde hava sıcaklığı daha yüksektir. Yanlış arkadaşlar. Yüksek basınç alanları alçak basınç alanından daha neydi? Soğuktu. Dolayısıyla cevap ne olacak? C seçeneği olacak diyoruz ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Havadaki su buharı miktarına nem denir demiş. Sıcaklık arttıkça buharlaşma artacağından havadaki nem miktarı da artar. Ne diyor? Sıcaklıkla nem doğru orantılıymış. Hava sıcaklığının etkilediği bir diğer etken ise hava basıncıdır. Hava sıcaklığının arttığı yerlerde basınç azalır. Alçak basınç alanları oluşur. Düştüğü yerlerde ise basınç artar ve yüksek basınç alanları oluşur demiş. Sıcaklıkla nem. Sıcaklık ve nem doğru orantılıyken sıcaklık ve basınç Ters orantılıymış arkadaşlar. Okuduğumuz metinden bunu anlıyoruz. Buna göre tabloda verilen hangi iki şehir sırası ile en fazla neme ve en yüksek basınca sahiptir? En fazla neme sahip olması için sıcaklığın yüksek olması gerekiyor. O zaman aradığım ilk şehir T. En yüksek basınca sahip olması için ise sıcaklığın düşük olması gerekiyor. O zaman o da Y şehri olacak. Cevabımız da Ceyhan olacak arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Öğretmeni Ali'ye aşağıdaki tabloyu vermiş ve iklim ile ilgili olanların karşısına altıgen işareti koymasını istemiştir. Ali tüm işaretlemeleri doğru yaptığına göre son durumda nasıl bir görüntü oluşur demiş. İnceleyen bilim insanlarına klimatolog denir. Kimi inceleyen bilim insanlarına klimatolog diyorduk? İklimi buraya koydum işareti. Geniş bölgelerde geçerlidir ve kesinlik bildirir. Bu da yine neyle ilgili? İklimle ilgili. Buraya da koydum. Dar bölgelerde geçerlidir ve tahmine dayalıdır. Hava olayları. Şöyle noktamızı da koyalım. İlgilenen bilim dalı meteorolojidir. Bu da yine hava olayı. Nerelere işaret koydum? Birinci ve ikinciye koydum. Dolayısıyla cevabımız da C seçeneği oldu. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri küresel iklim değişikliğinin ortaya çıkardığı olumsuz sonuçlardandır demiş. Küresel iklim değişikliği sonucunda kuraklık oluşabilir. Sel baskınları ve erozyon oluşabilir. Fosil yakıt kullanımındaki artış ise küresel iklim değişikliğinin sebeplerindendir arkadaşlar. Dolayısıyla aradığımız cevap B seçeneği olacak. Yeryüzüne yakın su buharının soğuk nesneler üzerinde yoğuşup sıvı hale geçmesi sonucu oluşan yağış türüdür demiş. Hangi yağış türü arkadaşlar? Bu yeryüzüne yakın yerlerde oluyormuş ve soğuk nesneler üzerinde yoğuşup sıvı hale geçiyormuş. Tabii ki çiğ arkadaşlar dedikten sonra videomuzu ne yapıyoruz? Bitiriyoruz arkadaşlar. İlk testin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.